Bay Sezo.
Arkadaş çok oyuncu bırakıyorum ki be. Vallahi billahi ya. Alttan geliyor bana.
Alttan alttan geliyor, alttan alttan.
Kaç kaçabilirsen.
Ya ne yapıyorsun sen anasını sikimlerinde ya?
İnternete koymak için sıkıntı şey yapıyor, çekiyor.
Orası kaltak ya.
Kapat kapat gösterdi. Korkma, o bantlayacak gerçi de.
Al oradan çıktı üzülme.
Allah hiç üzülmüyor falan yok. Nasıl olsa yine bitecek.
Yeter be, yeter hüngür dediğin be, yeter be. Yeter hüngür dediğin be.
Bak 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 ağlayanlara bak.
Kaçıncı on
Fıy fıytaş buradan bitmesin.
Ağlayanlara bak ağlayanlara. Beş dokuz.
Ağlan götünü
Utanma utanma. Çek elini.
Daha fazla tabii.
Yirmi altı.
Sakla yüzünü.
On üç.
Sakla.
Yirmi.
<laughs>